Yoğurt canavarı, yoğurt canavarı. Sen ne yapıyorsun burada? Nereden baksanız 100 gram yoğurt vardı burada. 2 kaşık sadece buna verecektim. Öncesinde geldim burada Pamuk'un kaldığı odaya Pamuk'a bir şeyler verdim. Yine şu bölgedeki odada da anne kedi ve bebekleri var. Onlara da aynı şekilde hem yoğurt verdim, biraz tavuk eti verdim. Kendi etimden verdim. Spor yaptığım için et tüketiyorum. Tavuk eti. Dolaptan biraz çıkartıp getirdim, onlara verdim. Biraz da Pamuk'a verdim. Tabi bunlara veremedim. Bu kadar çünkü yeterli tavuk yok. Onlara mecburen <laughs> biraz ayrıcalık geçtik. Onlara mama veriyorum. Artı bir iki kaşık yoğurt verecektim ama yemiş. Yemiş yine. Geliyor buraya, önce mamayı yemiyor böyle. Eskiden mamayı çok yiyordu mesela. Çok seviyordu mamayı. Tabii ben mamayı şimdi değiştirdim. Yavru kedi mamalarına geçtim bu bebek kedilerden dolayı. Çünkü bizim şeytan Fazilet'in de bebekler oldu. Aşağıda hemen şu alt komşumuzun yine Fazilet'in rengine benzeyen bir kedi daha var. Yaşlı bir kedi. Galiba onun da 4 tane yavrusu var. Dedim bari yarın öbür gün buralara gelirler. Şimdi bir de içeride de bebek kediler var. Yetişkin kedi maması yiyemeyecekler. Direkt zaten yavru kedi mamasına geçtim. Hem daha iyi. Bundan sonra zaten hem yetişkinler yavru kedi maması yemiş olur. Hem yavru kediler, bebek kediler yemiş olurlar. Kızım. Şu mamadan birazcık. Heh, hadi sen onu da ye. Boşluğu doldur kızım. O yoğurtla moğurtla doymazsın sen. Yoğurt birazdan acıktırır seni yoğurt. Mama ye hadi. Miço alıyordum. Bu Miço çok yiyordu. Maalesef yavru kedi mamasına geçince onu şey yapamadım. Alamadım. Zaten bu mamayı da yanlışlıkla gelmiş. Trendyol'dan sipariş vermiştim. Önceki yavru kedi mamasından gelsin diye. Yanlışlıkla değil, bilerek yapmışlar. Başkalarına da çünkü yollamışlar. Yorumlarda okudum. Sanırım kalmayınca refleks yollamışlar herkese. Ayıp bir şey tabii. Belki yemeyecek kediler. Neyse ki yiyorlar. Bir sıkıntı yok. Karıştırarak vermiştim zaten. İshal falan böyle herhangi bir durum olmasın, hastalanmasınlar diye. Ölüm bedir, ölüm bedir, ölüm bedir. Yarana bakayım onu. Bak, dur biz de bakalım, yarana bakalım birazcık. Bakalım oğlum. Yarası kapanıyor. Dur. O delik kapanmış yani, öyle tüy yok şu köşelerde, sadece o kadar. Şimdi birazdan yine bir pansuman yapacağım Bahadır'a.
Önce bir kantaron süreyim. Daha sonradan tekrar yine bir krem sürerim. Günde 2 defa şey yapıyorum buna. Genelde ilk geldiğimde bu saatlerde işte şey yapıyoruz. Kantaronla temizliyorum biraz. Sarı kantaron yağıyla. Akşamki geldiğim dönemde ise o zaman da şey yapıyorum. Krem uyguluyorum. Terasinin krem. İyileşiyor zaten. Budur bir haftayı geçti sanırım toplamda. Az bir süre değil yani. Çünkü enfeksiyon kaptığı için çok o delik sıkıntılıydı yani. Ben kremi deliğin içine koyuyordum yani. Şu an delik yok mesela iç kısımda. Kapanmış o oradaki hücreler birbirini tutunca deri de gerilmiş. Yani iyileşme aşamasına geçmiş. Yavaş yavaş kabuk tutar. Daha sonradan da tüylenmeler başlar. Şeruş! Eluş! Ben dur çapaklarını sileyim oğlum. Dur. Dur çapaklarını sileyim. Dur oğlum. Dur. Dur çapaklarını sileyim oğlum. Ellerim temizdi, biraz önce yıkadım. O yüzden sorun olmaz. Bunun sık sık çapaklarını siliyorum böyle. Çok rüzgarlı havalarda gözleri biraz akıyor. Onun dışında gözlerinde sorun yok yani genel şey olarak. Rüzgarlı havalarda akıyor, kuruyor demek ki çapak. Siliyorum, çayla da siliyorum. Güzel ama gözleri de hoş. Nereye gidiyorsun oğlum? Bak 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 bak. Bu da başka bir siyah beyaz dişi kedi. Bizim mıstık. Şu an çok sıcak hava. Öğleden sonra saat 4 gibi şu an. Tabi videoyu akşama doğru yayınlayacağız. Bir iki kedi daha vardı, onlar gitmişler. Kalpli kedi vardı, bak onu aslında çekecektim. Biz burada gevezelik yapınca kaçmış. Kalpli kedi. Hırsızmış yani. Çünkü ben onu normalde çok seviyordum. Yazık diyordum hani biraz böyle bir genç bir kedi. Daha sonradan arkadaşım şu ileride güvercin besliyor. Dedi ki kalpli bir kedi var, sizin oraya geliyor mu? Dedim geliyor. Dedi ona dikkat et dedi ya, o çok şey dedi. Benim güvercinimi de çaldı götürdü dedi. Çok şey bir kedi dedi yani. Hırsızmış yani bayağı bir zaten kediler avcılar biliyorsunuz. Hayvanların doğasında var ki bir de onun yavruları var bir de şu an. Tabi daha önce olmuş bu olay da şu an değil. Yani şimdi değil, bu son dönemler değil. Eski bir tarihte olmuş sanırım. Çünkü geçenlerde de bana aynısını yaptı. Tam şuraya salam koymuştum ben. Yine böyle bu pamuk poşetin içindeydi. Daha doğrusu başka bir poşet vardı yani yine bu şekilde duruyordu. İçinde salam vardı. Bir kısmını kedilere vermiştim. Bir yarısı kadarı falan duruyordu. Neyse aldık biz salamı koyduk oraya, işte verdiğimize verdik. Ona da vermiştim yani. Herkese belli bir pay veriyorum çünkü. Çok kedi var yani, herkes tadına baksın değil mi? Yesin yani, kimse kimsenin hakkını yemesin. Derken o arada bir baktım.
Gelmiş buradan buraya çıkmış şuraya. Şuradan almış. Tam şurada böyle kaçıyordu yani. Bildiğiniz ağzına almış, alıp götürecek yani, kaçıyor. Ayaklarımı yere vurdum, böyle pis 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 yaptım, böyle biraz ses çıkarttım. Dedim şey yapmasın, alıp kaçmasın aralardan, bacaklarımın arasından geçip gider kapıdan şöyle şuraya doğru. Kaçar. Daha buraya da gelmez. Yaklaşık 2-3 saniye böyle bir diretti yani. Bırakmadı ağzından, kaçmaya çalıştı. Daha sonradan bıraktı, korktu yani. Biraz sert yere böyle ayaklarımı vurunca ses çıkarınca bıraktı. Aradan kaçtı. Tabii yine geri geliyor hemen. Miyav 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 miyav. Zaten ona vermiştim, vermedim bir daha. Bahadır Aliş. Bahadır biraz bu mamadan yiyor. Biraz geçiyor diğer başka tabaktaki mamadan yiyor. Şunun da bebekleri var. Kızım. Kış. Bunun tüylerinde biraz sıkıntı vardı. Böyle egzama mı olmuş, ne olmuş? Kışın da vardı, biraz sarı kantaron sürmüştüm. Tabi öyle buradan bakınca gözü gözükmüyor. Bu kaş kısımları var ya. Oralarda her iki tarafta var biraz. Sırtında çok vardı, onlar geçmiş. Kantaron yağını görünce kaçıyor bu kokusundan. Başlarda tepki vermiyordu. Sırt kısımlarında vardı. Biraz sürüyordum dedim ile her gün biraz biraz sürsek bir ay sonra işe yarar yani. Oralar düzelir, tüylenme falan da olur. Ama işte kokusunu alınca kaçıyor. Biz şimdi buradan şeye geçelim hemen. Pamuğun yanına gidelim. Çünkü Pamuk'ta da gelişmeler var. Tıkmıştım içeriye. O da şeyini patlatmış. Küçük bir apsesi kalmıştı kaşın üstünde. Biraz önce patlatmış. Şimdi geçelim Pamuk'un yanına. Bahadır'dan sonra Pamuk da gözündeki son kalan küçük bir apse şişliği vardı. Onu patlatmış. Şu an yatıyor şerefsiz. Bayağı bir rahatlamış. Çünkü o 2 gün boyunca yumuşamıştı yani. Bayağı bir cıvıklaşmıştı. Gözüne doğru yine kirli kan akıyordu. Ben sürekli temizliyordum. Dün üçüncü gündü. Üçüncü günde o kan durmuştu. Bugün zaten bir geldim ki dediğim gibi o kalan son küçük bir parça apsesi vardı tam kaşının üzerinde. O şiş tamamen kaybolmuş.
Çok hafif böyle az bir şey kalmış. Yani o son kalan parçanın %90'ı gitmiş. %10'luk bir küçük şey kalmış. Kalıntısı kalmış. Tam bakın kaşının üstünde kan var, görüyorsunuz. Hemen bu üst göz kapağının bir tık üstünde. Orada küçük bir yarası var. Artık geçti sayılır. Biraz önce yine çayla gözünü sildim. Pansuman yaptım. Biraz bekliyorum. Şu an kurusun. Kuruduktan sonra oraya da bir merhem süreceğim. Zaten hızdan iyileşmeye başlayacak. Rahatladı yani, o iyi ki kanatmış. Çünkü ben şey yapmak istemedim. Antibiyotik tedavisi uygulamak istemedim. Çünkü biraz basit gördüm orayı. Dedim hayvan ileride daha ciddi bir rahatsızlığı falan olursa antibiyotiklere tepki vermez falan. Kullanmıyorum yani antibiyotik. Genelde böyle pansuman şeklinde, krem şeklinde, yani merhem şeklinde uyguladım. Göz merhemi artı deri merhemi. Çayla pansuman. Dönem dönem yine sarı kantaron yağı sürdüm. Tabii o göz kısmına fazla sarı kantaron yağı sürmemek lazım. Hani vücudunun başka bir yerinde açık yara varsa orası için kullanılabilir. Ama göz kısmı sıkıntı yani. Çünkü orada yakma yapabilir kantaron. Uygun değil yani, göz çevresine sürmeyin. Olur da hani siz de kullanmak istiyorsanız sarı kantaronu vücudunun her tarafına kullanabilirsiniz. Göz kısımlarına fazla şey yapmayın. Şimdi ben o bölgeye merhem süreceğim. Bu Bahadır'ınki gibi değil çünkü Bahadır'ınki ciddiydi yani, orada koca bir delik vardı yani, o biraz geç iyileşme belirtisi gösterdi. Bunun küçücük bir şey yani böyle. Tam yerinde kararında da patlamış. Oradaki o iltihap akmış. Kanlı iltihap, kötü iltihap. Bu iyi oldu. Zaten dün fark etmiştim yani iyileşme belirtisi olduğunu. Oradaki küçük bir şişliğin elimi dokunuyordum. Bakıyordum böyle cıvık böyle sallanıyor dedim. Son şeyler artık. Ya ben orayı isteseydim iğneyle delip pis kana atabilirdim. Daha erken iyileşebilirdi ama işte şey yapmak istemedim. Göz kısmı ya, orası hassas. Ne olur ne olmaz. Başka bir bölgesinde olsa yapardım.
Şu an iyileşti yani, hiçbir şeyi yok. Biliyorsunuz ben bunu daha önceden salmıştım. Yine buraya bir 3-4 gün kapatmıştım. O şişlik duruyordu. O ilk şişlik tabii çok böyle alnına doğru vurmuştu yani, yukarı doğru gitmişti. Şaftı kaymıştı hayvanın yani, yüzü gözü yamuktu. O inmişti. Son bir %20'lik bölüm kalmıştı işte bu kaşın üstündeki patlattığı. Göz kısmı temizdi yani, herhangi bir problemi yoktu. Ben de salmıştım. Bir iki gün dişi kedinin peşinde koşunca hırpalanmış biraz da. Bir baktım gözünde yine sulanma var. Yine işte içeriye koydum. Bugün üçüncü günü geçtik herhalde. 4 mü oldu? Ben bile karıştırdım yani kaç gün oldu. Bugün de içeride kalsın. Olmadı yarın da kalsın. Salarız yani daha, çünkü bütün o ciddi şeyi geçti. Sadece bir merhemlik durumu kaldı. O da zaten yarası küçük olduğu için çabucak iyileşir. Anne kedi buralarda dolaşıyor. Kızım gel. Gel. Gel içeriye. Bak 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 nereye gidiyor. Bu arada şu bizim Fazilet'e benzeyen kedi bu. 4 yavrusu olan kedi. Bu geçen güzü de aslında burada doğurmuştu yine sonbaharda. 2 yavrusu vardı. Ölmüşler onlar. Soğuktan. Aslında ben onlara küçük bir kulübe yapmıştım. Sağ olsun komşumuz bu korona muhabbetinden dolayı biraz pimpirikliymiş. Bilmiyordum ben. Onların eski bir şeyi var, kulübesi var bu altta. İçine şey koyuyorlar, kömür falan koyuyorlar. Oranın üstüne yapmıştım böyle. İçine giriyordu hayvanlar. Maalesef onlar yüzünden öldüler. Çünkü annesi bu tarafa getirmiyor, bizim bahçeye yavrularını getirmiyor başka kediler var diye. Onlara bir çare bulamadık işte, o yüzden öldüler. Ara ara aklıma geliyorlar işte böyle insanlar. Maalesef korona hastalığından dolayı kedide suç arıyor yani, ne diyeyim bilmiyorum şu an.
Şu an bunun yavruları şurada. Yani gösteremeyeceğim de nerede olduğunu göstereceğim sadece. Şu gördüğünüz bina var ya, iki bina yan yana. Orada bir boşluk var. Ara bahçenin hemen altı, ara kısım. Oradalarmış. 4 yavruları varmış. Dün yine komşumuz söyledi. Kızım. Yavrular alıştı tabii, pencereye geliyorlar. Aralıklı bırakınca kaçıyorlar. O yüzden kaçıyorlar derken şurada geziyorlar. Bırakırsam aşağı atlarlar. Daha sonra annesi burada miyav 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 miyav. İçeriye de alamaz. Çok tatlılar ya. Çok komikler. Büyümüşler bir de. Büyüdükçe yaramazlaşıyorlar. Böyle şey saatleri yaklaşıyor bunların. Siz söyleyin. Oyun saatleri yaklaşıyor ya böyle uykudan sonra. İnanılmaz yani. Sağ solu böyle eldiven var mesela. Eldiveni sürekli yerinden çıkarıyorlar. Başka yerlere atıyorlar. Yine tüylü bir şey var onlar için. Koydum. Eski bir mont kabının, mont şeyinin tüyü. Kapşonun tüyü. İşte bu bizim şeytan Fazilet'e benziyor. Ben bir aralar karıştırıyordum. İlk bizim yavru kedilerin annesi. Acaba bu mu o mu diye. Daha sonradan fark ettim ki Fazilet'miş bizim <laughs> kedilerin annesi. Bu başkaymış. Çünkü ben fark ediyordum. Lan diyordum Allah Allah, bu kedinin rengi bir gün açık, bir gün böyle koyu, daha canlı. Bir gün daha genç duruyor, bir gün yaşlı duruyor. Şu ikisini aynı anda hiç bahçede görmemiştim. Karıştırıyordum geçen sene. Sonradan bir fark ettim ki ulan dedim bu başka bir kedi ya. Bizim Fazilet başka bir kedi. Yaşlı bu. Bunun için diyorlar ki 15 yıldır bu buralarda diyorlar. Bizim bu bölgedeymiş yani. Hiç inanasım gelmiyor 15 yıl. Gerçi yaşlı bir kedi de. Hadi olsun olsun 10 olsun ya. Yine de iyi yaşamış yani bu sokaklarda bu şekilde. Herhangi bir hastalığı bir şeyi yok. İç hastalığını bilmiyorum ama dıştan baktığınız zaman temiz yani. Gözü, mözü, her tarafı iyi yani. Bu da böyleydi işte. Bu arada Fazilet de geldi. Fazilet'i de çekelim. Fazilet'in tabii yüz bölgesi böyle maskeli. Burnunun ucunda da siyah bir noktası var. Kafası çok güzel yani bu kafa şekli. Bizim anne kedi dışarı çıktı. Onlar saldım biraz gezsin diye. Adını da Çita koymuştum. Bundan sonra Çita diyorum. Bunlar Fazilet'le birbirlerine çok zıtlar. Bunlar doğurmadan önce de böyle sürekli birbirlerine üstünlük kurmaya çalışıyorlardı ama tabii kavga etmiyorlardı. Hep ayırıyorum. Şimdi bu yesin. Kapıyı açayım. Çitayı da içeriye koyacağım.
Fazilet. Kızım. Hadi git. Git anne kedi gelsin kızım. Kavga edecekler. Fazilet. Tabii ben burada araya gireyim. Birbirlerine zarar vermesinler. Bu arada arkadaşlar, videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Pek söylemiyorum ama bir zahmet destek olursanız sevinirim yani. Burada videoyu sonlandıralım. Anne kediyi önce koyalım. Kızım hadi. Neyse, ben bunu kendi yöntemlerimle yapacağım. Burada videoyu sonlandırıyorum.